Eğer biri anladı ki hayırdan başka bir şey konuşmaması gerekir. Allah konuşma dedi. Evet, Allah'a karşı sadık olmayı, sadaka vermeyi, iyilik yapmayı, insanların arasını ıslah etmeyi Allah emretti. Bunun dışında gizli gizli konuşmayın, boş boş evet, konuşmayın dedi. Konuşursanız ne olur? Konuşursanız evet, yol belli olduktan sonra, Allah'ın emrini siz anladıktan sonra kendinize başka bir yol çıkarmışsınız. Biz de sizi orada ne yaparız? Oraya döndürürüz dedi. Hadi yürü deriz. Madem ki sen kendine böyle bir yol seçtin, hadi yürü. Yürü, cehenneme kadar yolun var. Onları cehenneme yaslarız dedi Allah. O ne kötü dönüş yeridir. Herkes mutlaka dönecek. Geldiği yere dönecek. Geldiğimiz yer cennetti. Eğer giderken cennete varamasak, evet, cehennemde kalırız. Onun için Allah ne buyuruyor ayet-i kerimede? Hepiniz genişliği yerle gök kadar olan cennete koşun dedi. Koşmak lazım. Koşmayanlar cennete varamaz. Çaba gayret sarf etmeyenler, işte biz gidiyoruz deyip koşmayanlar cennete varamaz. Varamadı mı gideceği yer evet, nedir? Cehennemdir. Cehennemin çukuruna düşer. Bununla beraber birileri kendine, evet, müminlere, Müslümanlara, özellikle evet, alimlere, önde yürüyenlere küfretmeyi, hakaret etmeyi, dedikodu yapmayı, iftira atmayı kendine din edinmiş. Din. Onların dini budur. Kendilerinden olmayan herkese evet, dertleri küfretmektir, hakaret etmektir, yermektir, küçümsemektir. Bütün müminlerde, kendilerinden olmayan bütün müminlerde, bütün Müslümanlarda ne arıyorlar? Hata arıyorlar, yanlış arıyorlar. Bunlar cehennemliktir diyorlar. Onun hali ne olursa olsun. Allah müminlere bir ikramda bulunsa buna üzülürler. Bir müminin başına bir sıkıntı gelse buna da sevinirler. Kendinden olmayan. Oysa ki bir müminin bakışı bu değildir. Mümin böyle olamaz. Bütün kardeşlerimize söylüyoruz.
Birilerinin günahıyla, yanlışıyla, eksiğiyle uğraşıyorsak bilelim ki önce Allah'ın emrine, ayetlerine karşı geldik. Ne yaptık? Önce onun hakkında suizanda bulunduk, kötü düşündük. Bu günah. Konuşmaya başladıksa, eleştirmeye başladıksa, evet, ne yaptık? Dedikodu yaptık. İnsanların arasını ıslah etmek yerine bozgunculuk yaptık. Fesat çıkardık. Fesatçılardan olduk, bozgunculardan olduk. Evet, bununla beraber onları insanların gönlünden aşağı düşürdük. Bunu telafi etmek mümkün değildir. Evet, insanların arasına düşmanlık koyduk, kin saçtık, nefret saçtık. Bu Müslümanın hali olamaz. Kendimizi başkasının günahıyla, yanlışıyla kirletmiyoruz. Allah münakaşa etmeyin dedi, nizalaşmayın dedi. Bunu yaparsanız rayhanız, kokunuz gider dedi. Ne kokusu? Müminlik kokunuz gider dedi. Araya kin giriyor, nefret giriyor, haset giriyor, kokunuzu kaybedersiniz dedi. Yani birbirinize artık kötü kokarsınız dedi. Birbirinizden uzaklaşırsınız dedi. Sonra gücünüzü kaybedersiniz dedi. Kime karşı? Şeytana karşı. Şeytanlaşmış insanlara karşı. Sizi yok etmeye çalışan şeytanın dostlarına karşı gücünüzü kaybedersiniz dedi. Sonra korkarsınız. Mümin korkmaz. Mümin Rabbine güvenendir. Hiç kimseden endişe etmez. Allah yolunda yürürken hiç kimseden endişe etmez. Niye? O bilir ki her anda her şey Allah'ın kudretindedir. Allah dilemedikçe bütün zarar verenler bir araya gelse, ne buyurdu? Sana bir zarar veremez. Allah dilemedikçe bütün iyilik yapanlar hepsi bir araya gelse sana bir iyilikte bulunamaz. Ancak Allah'ın dilemesiyle, dilediği kadarıyla olur bu. Evet, o da bir imtihan. Allah imtihana tabi tuttuysa, imtihana tabi tutmuştur yani. Onların gücü buna yetmez. Herkesi düşman bilmek, münafıklık alametidir. Allah ayet-i kerimede buyurdu ki, münafıklar her gürültüyü kendi aleyhlerinde zannederler, sanırlar. Yani birileri orada konuşsa, biri ona öyle baksa, münafıktır ya. Herkesin, herkese karşı gönlünde düşmanlık var, kin var, nefret var, haset var. Evet. Onu da kendisi gibi zannediyor, acaba benim hakkımda mı konuştu? Bana düşmanlık yapıyor diyor. Niye? Münafıktır ondan.
Onun için mümin endişe etmez. Mümin güzel bakandır, hüsnü zanla bakandır. Zavallı insanın ne gücü vardır? Kim nasıl zarar verebilir? Ya da kim sana nasıl fayda verebilir? Eğer insanlar fayda veriyorsa, zarar veriyorsa sen insanları Allah'a şirk koşuyorsun. İnsanın gücü nedir? Hiç kimsenin bir gücü yoktur. Dünya imtihan yeridir. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel yaparsınız diye. Önce ölümü yarattı Allah. Sonra hayatı yarattı. Önce ölümü yarattı ne demek? Allah önce cenneti yarattı. Dünyaya gelmeden önce, evet, önce cennetteydik. Adem babamızla beraber cennetteydik. Allah önce cenneti yaratmış. Bizim yerimiz orası. Oradan geldik. Oraya geri dönmemiz gerekir. Dönüşünüz Allah'adır. Allah insanı dünyaya göndermeden önce cennet vardı. İnsan cennetteydi zaten. İnsan cennete ait bir varlıktır. Dünya sadece bir günlük, Allah'ın dünya hayatına bir günlük dediği o günde, o bir günde herkes gelip gidiyor. Şimdiye kadar gelenler hepsi gittiler. Acaba nasıl gittiler? Bir günlüğüne geldiler hepsi. Sabahı çocukluk dönemi, öğle vakti gençlik dönemi, akşam da eğer Allah o kadar ömür verirse o da yaşlılık dönemidir. Bir gün. Geriye dönüp baktığımızda çocukluğumuz evet, yarım gün. Hatta bir günün üçte biri kadardır. Ebedi hayatımızı bu bir günlük hayata feda etmek, bu bir günlük dünya hayatı için ahiretimizi cehennem yapmak, Allah'ı dinlememek, aklımızın, kafamızın, nefsimizin dikine gidip şeytana tabi olmak nasıl bir şeydir? Bu insana nasıl yakışıyor? Evet. Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel yaparsınız diye. Güzel yapmak. Allah'ın senden istediği güzel yapmakmış. Kim ne yapıyor? Bütün insanlar kötü yapsa sen güzel yapsan, sen kazandın. Bütün insanlar güzel yapsa sen kötü yaptın, sen kaybettin. O zaman herkesin kendine bakması gerekiyor. Bizimle beraber olan kardeşlerimiz kendine bakacak, kendine bakmalıdır. Eğer bize uyuyorlarsa bu böyledir.
Ne yapmaya çalışması lazım? Güzel yapmaya. Kim ne yapmış? Onu ilgilendirmiyor. O kötü yapmışsa onun kötülüğü onadır. Onun hesabı Allah'a aittir. Sen niye onun günahıyla, kötülüğüyle kendini kirletiyorsun? Gönlünü kirletiyorsun? Kirletme. Gönül Allah'ın evidir çünkü. Allah'ın nazargâhidir, nazar ettiği yerdir. Allah'ın tecelli ettiği, tecelligahtır gönül. Evet, Allah buyuruyor. Kim beni görmek isterse, eğer beni görmek istiyorsanız, gönlünüzü benden başka her ne varsa, masiva dedi ona, gönlünüzü masivadan temizleyin. Benden başka her ne varsa gönlünüzü ondan temizleyin dedi. Sizin gönlünüzde bir tek ben olayım dedi. Beni görmek istiyorsan böyle yap dedi Allah. Arkadaşlar Allah'ın cemalini müşahede etmek istiyor. O zaman bizi dinlemelidir ve bunu böyle yapmalıdır. Gönlümüzde Allah'ın sevgisi olsun. Allah'ın rızası olsun. Allah'ın cemalini müşahede etmek olsun. Gerisi, falanca şöyle yapmış, filanca böyle yapmış. Sana ne? Sana ne? Sen onun hesabını vermiyorsun, o senin hesabını vermiyor. Sana ne? Bu seni ilgilendirmiyor. Niye kendini kirletiyorsun? Niye kendini onun günahıyla, yanlışıyla kirletiyorsun? Ya da o kazanmış. Sana ne? O kazanmış. O onun kazandığıdır. Sen ne yapıyorsun? Sen güzellikten ne yapıyorsun? Yaptığın güzellikle ne kadar güzelleşmişsin Allah'a göre. Evet. Ne yapıyoruz? Hiç kimse bizi ilgilendirmiyor. Hiç kimseyle münakaşa etmiyoruz. Hiç kimseyle tartışmıyoruz. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah müminleri anlatırken buyurdu ki, kendini bilmezler onlara laf attığında onlar selam deyip geçerler. Senin Rabbin böyle söyledi. Kendini bilmez. İnsan olduğunu, Hazreti insan olduğunu bilmeyenler, ne yapması gerektiğini bilmeyenler, sana laf attığında evet, ne de? Selam de. Sana selam olsun. Allah'a emanet ol. Senin işin Allah iledir. Deyip geçerler dedi. Ciddiye almazlar, tartışmazlar, evet, mukabele etmezler.
Bize düşen böyle olmaktır. Allah'ın rızasını isteyenler, dostluğunu, cemalini isteyenler, Allah'ın huzurunda rezil rüsvay olmak istemeyenler, Allah'ın kullarıyla karşı karşıya gelip hesaplaşmak istemeyenler ne yapar? Böyle yapar. Güzel yapmaya çalışır, güzel olmaya çalışır. Eğer biri ona laf atarsa selam deyip geçer. Geçmelidir.